ANKA göreve hazır sevgili seyirciler. Test süreci tamamlanan Türk insansız hava aracı ANKA için bundan sonraki aşama seri üretim olacak. İlk etapta on uçak üretilecek, hava kuvvetlerine teslim edilecek.
iki bin dört yılında sözleşmesi imzalanan projede sona gelindi. Yerli insansız hava aracı ANKA iki bin on yılında hangardan çıkarılmıştı. Yaklaşık iki yıldır da test uçuşları devam ediyordu. ANKA bugüne kadar doksan kez havalandı ve uçuşlarda yüz kırk saatin üzerinde havada kaldı. Son olarak geçen pazar havalanan ANKA on sekiz saatin üzerinde uçuş gerçekleştirdi. ANKA bu süre içerisinde iki yüz kilometrelik bir menzilden veri alışverişini de başarıyla sağladı. Test sürecindeki en önemli gelişmelerden biri de Anka'nın gece uçuşlarında başarıyla otomatik iniş kalkışı sağlamasıydı. yirmi altı bin fitte gerçekleştirilen test uçuşlarında motor, iniş takımı, çevre kontrol, buzdan koruma, kamera, hava telsizi, veri kayıt sistemleri de tam performansla çalıştı. Bundan sonraki aşama Anka'nın seri üretimi olacak. İlk etapta on uçak üretilerek Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilecek. Seri üretim sözleşmesi için imzaların bu yılın ortalarında atılması bekleniyor.